Evet, hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videomda dakika ve saati anlatmıştık. Ee, zamanlar konusunda haftanın günleri, aylar e, ve kavramlarla ilgili sabah, akşam, önce, sonra, e, ilk, son gibi kavramlarla, zaman kavramlarıyla ilgili e, bilgiler vereceğiz ve beraber e, bol bol sorular çözeceğiz. E, videolarımız ilk konu anlatımı, sonra bol bol soru çözümü olacak. Evet, başlayalım. Haftanın günleri. Haftanın birinci günü pazartesidir. İkinci günü salı, üçüncü çarşamba, dördüncü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi, yedinci günü pazardır. Ee, bir hafta yedi gündür. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ee, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içi günler diyoruz. Cumartesi, pazar ise hafta sonu tatil günleri diyebiliriz. Okula hafta içi günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri gidiyoruz. Aylar: Ocak, birinci ayımız Ocak, ikinci ayımız Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yıl on iki aydır. Bir yıl dört mevsimdir. Dört mevsim neydi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bir ay dört haftadır. Ee, çocuklar şöyle belirtirsek, zaman bizim için en önemli hazinedir. Zamanımızı iyi değerlendirmeliyiz. Ee, dakikalar saati, saatler günü, günler haftayı, haftalar ayı, aylar yılı, yıllar ise bir ömürü e, oluşturur. Şöyle yapalım sizinle. Boş bir sayfamız var. Daha iyi anlamanız için zamanları. Evet çocuklar, şöyle yaparsak bu bizim dakikamız olsun. Dakikalar birleşirse saati, saat oldu. Saatler birleşirse gün oldu. Günler birleşirse hafta oldu. Haftalar birleşirse ne oldu? Tabii ki ay oldu. Aylar birleşirse yıl oldu. Şimdi şöyle yaparsak çocuklar. Dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl. Bunları unutmuyoruz. Şöyle aklımızda daha iyi kalması için bu şekil güzel bir örnek oldu. Dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl.
Evet çocuklar, ayları ve günleri anlatmıştık. Burada gördüğünüz ayların üzerinde takvim oluşturmuşlar ve iki bin on dokuz yılına ait takvimi inceleyelim. Bakalım, beraber inceleyelim. Şöyle yakından baktığımızda Ocak ayının birinci günü hangi günmüş? Salı günü. Bunlar günleri gösterir, bir haftalık günleri. Mesela Ocak ayının yirmi dördü hangi gün? P ile yazmış. Perşembe olduğunu gö-, biliriz, anlarız. Şubat ayının ilk günü Cuma. Son günü yirmi sekiz çekiyor çocuklar Şubat. Ee, Perşembe günü. Şimdi bakalım Kasım ayının ilk günü Cuma. yirmisi bakıyoruz Çarşamba. otuzu Cumartesi olarak bu şekilde takvimleri biz söyleyebiliriz. Bir de çocuklar bazı aylar otuz çeker, bazıları otuz bir. İstisna olarak Şubat ayı yirmi sekiz çeker. Yalnız Şubat ayının çocuklar, e, bir özelliği var. dört yılda bir yirmi dokuz çeker. Bu da yirmi dokuz Ocak'ta doğan bir kişi sadece dört yılda bir doğum gününü kutlayabilir. Yani bu bilgiyi de verelim. E, hangi ayların, e, otuz bir çektiğini, diğerlerinin, e, otuz çek-, az çektiğini şöyle bir yöntemimiz var. Çok güzel bir yöntem, akılda kalıcı bir yöntem. Onu gösterelim. Hangi, hangi aylar otuz, hangi aylar otuz bir çekiyor? Şöyle başlayacak. Ocak, ilk ayımız Ocak'tı. Bakın bu tümsekli yerler otuz bir. Şu tümsekli yerler otuz bir. Şöyle gösterelim. Tümsekli yerler. Şunlar otuz bir olacak çocuklar. Diğerleri çukurda olan yerlerse otuz ya da Şubat ayı, sadece Şubat ayı yirmi sekiz ya da dört yılda bir yirmi dokuz çekiyordu. Şöyle yapalım. Ocak, Şubat, Mart otuz bir çekiyor. Nisan otuz, Mayıs otuz bir, Haziran otuz, Temmuz otuz bir, Ağustos araya geldi çocuklar otuz, Eylül otuz bir, Ekim otuz, Kasım otuz bir, Aralık otuz şeklinde devam ediyor. Şu tümsekleri unutmuyoruz çocuklar. Bu şekilde kolay bir şekilde aklımızda kalıyor. Şimdi bu etkinliğimizde, e, gördüğünüz gibi takvimdeki turuncu bulutların içinde yazılan ayları gösterir. Yeşil ise yazılan kısmı haftanın günlerini gösterir. E, sıra sizde demiş. Hangi ayda doğdunuz? Doğduğunuz ayı ve haftayı takvim üzerinde gösteriniz. Ben çocuklar, e, Ekim ayın, e, onunda doğdum diye söyleyelim. Ekim ayını buluyorum takvimde. Ekim ayının onunu yuvarlak içine alıyorum. Siz hangi ayda doğduysanız, e, o şekilde gününü yuvarlak içine alın. Devam edelim. Arka sayfasını çeviriyoruz. E, çiftlikte Ekim ayında neler oldu yazmış. Çiftlikte olayların günlerini bu takvimdeki örnekteki gibi gösterelim. Ekim'in on ikisi Cuma gününü yuvarlak içine almışlar. on iki Ekim'de ninem çiftliğe bir yavru kedi getirdi. Adını Boncuk koydu. Bakın getirdiği tarihi yuvarlak içine almış. on iki Ekim Cuma günü.
Bir hafta sonra yani on dokuz Ekim'de dedem ineklerimizin aşısını yaptı. O zaman on dokuz Ekim'e bakalım çocuklar. Hangi güne geliyor? on dokuz Ekim yine Cuma'ya geliyor. İneğin aşısını o zaman yine Cuma günü yapmış. Bir şey daha hatırladım. yirmi iki Ekim'de civcivlerimiz olmuştu. Civcivleri acaba hangi gün olmuştu? Hemen takvimde yirmi iki, evet, pazartesi olduğunu buradan hemen buldum. Hemen diğer etkinliğimize geçtik. Her çarşamba tarçın ile tavuklara yem almaya gideriz. Ee, Ekim ayında kaç defa yem almaya gittik? Şimdi bakıyoruz çarşamba günü kaç defa çarşamba varmış? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki Ekim ayında beş defa çarşambaya e, yem almaya gitmişler. O zaman buraya ne yazıyorum? beş cevabını yazıyorum. Arka sayfaya geçiyoruz. Öğrendik mi etkinliği var çocuklar. Bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan bir tane takvimimizi vermiş ve sorularımızı vermiş. iki bin on dokuz yılı takvimine göre boş bırakılan yerleri doldurun. Yılın ilk günü nokta noktadır. İlk gününe bakalım. İlk ayımız neydi? Ocak'tı. Ocağın birinci günü nedir? Salı. Sa'yla kısaltılmış salıdır. O zaman buraya ne yazacağım çocuklar? Salı. Diğer soruları da takvime bakarak cevaplandırabilirsiniz. Buraya salı yazıyorum. Yılın ikinci haftasında cumartesi günü ayın kaçısını demiş. Yılın ikinci haftası bakıyoruz çocuklar. Bir ikinci haftası cumartesi günü ayın on ikisine geliyor. Cumartesi günü bir ikinci haftası ve on ikisi. Buraya o zaman on ikisi yazacağım. Yılın üçüncü ayı hangisidir? Üçüncü ayı Ocak, Şubat, tabii ki Mart'tır. O zaman buraya Mart'tır yazacağım. Yılın dördüncü ayının beşinci günü. Yılın dördüncü ayı Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın beşinci gününe bakıyoruz çocuklar. Nisan'ın beşi Cuma günü. O zaman buraya Cuma'dır yazıyoruz. Mayıs ayı kaç gündür? Mayıs ayı. Bakıyoruz. Mayıs ayı otuz bir gündür. Evet, otuz bir gündür yazdık. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı bu yıl e, ne günüdür? Bakıyoruz yirmi üç Nisan hangi günmüş? yirmi üç Nisan'ı buldum ve Salı günü olduğunu şu şekilde yukarıya bakarak haftanın hangi günü olduğunu takvimde görebiliyoruz. Bu şekilde ayları ve günleri, e, haftaları öğrenmiş olduk. Takvimi de öğrenmiş olduk nasıl bakacağımızı. Şimdi çocuklar çiftlikte bir gün etkinliğimiz var. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Sabah oldu, güneş doğuyor. Güneş ne zaman doğar? Sabahları doğar. Biz buna güneşin doğduğu ana sabah deriz. Eğer güneş tam tepeye çıktığında öğle, gün ortasıdır.
Güneş battığında ise akşam deriz. Yani güneşin olmadığı batış kısmına akşam deriz. Burada sabah, öğle ve akşam kavramlarının ne, ne demek olduğunu anlatmış olduk. Hemen arka sayfamıza gidelim. Gece ve gündüz. Çocuklar, güneşin olmadığı ana gece, gün, güneşin olduğu ana gündüz deriz. Gece ve gündüz kavramları bu şekildedir. Hatta bununla ilgili sınıflarda oynarız. Gece, gündüz şeklinde oyunlar oynarız. Geceleri uyuruz. Yeni bir gün dinleniyoruz. Gündüz okula gidiyoruz. Derslerimizi öğrenip arkadaşlarımızla oynuyoruz demiş. Önce sonra kavramı çocuklar. Burada önce sonra kavramında Ayberk ve Sevcan önce kek hamurunu hazırladılar, sonra pişirip afiyetle yediler. Evet, keki pişirmeler için ne yaptılar öncesinde? Kek hamurunu hazırladılar. Yani önce olan kavram hamur hazırladılar, sonrası keki pişirip yediler. Hangisi önce, hangisi sonra? Bakın burada çocuklar, tavuğun e, yumurtalara üzerinde geçirdiği vakit önce, civcivlerin çıkması ise sonra olan kısımdır. İlk olay, son olay. Yarışmacılar koşudan önce ısınma hareketleri yapıyor. Koşu ipi göğüsleyen Ayberk oluyor. Koşu sonunda Ayberk altın madalya alıyor. Burada ilk olay yarışmanın ısınma hareketlerini yapmasıdır. Son olay ise Ayberk'in altın madalya almasıdır. Yani ilk olayımız bu, son olayımız bu. Yani ilk ve son olayı bu şekilde açıklamış olduk. Dün, bugün, yarın. Çocuklar mesela dün gece uyudum. Bugün sabah oldu uyandım. Yarın tatil piknik yapacağız. Bu şekilde. Dün, bugün, yarın. Bugün çocuklar diyelim ki bugün günlerden ne? Salı. Dün neydi? Pazartesi. Yarın çarşamba. Bunu unutmayacağız. Yaşadığımız günün önceki güne öğrendik mi etkinliği var. Bakalım öğrendik mi yapalım. Aşağıdaki olaylara sırasını düşünelim. İlk olay hangisidir? İşte dün parka gittim. Bugün dedemle ya birlikteyim. Yarın arkadaşlarımla. Burada ilk olay hangisi çocuklar? Dün olan olay. O zaman dün parka gittim. Son olay hangisi? Yarındı. Aşağıdaki olaylar bir gün içinde yaşanmıştır. Son olay bunlardan hangisidir? İşaretlenir. Kahvaltı yapmak, öğle yemeği yapmak, akşam. Hangisi son olaydır çocuklar? Tabii ki akşam yemeği yemek son olaydır. Yiğit banyo yaptı. Yiğit saçlarını kuruttu. Yiğit bu olaylardan hangi, hangisini önce hangisini sonra yaptı? Tabii ki önce banyo yaptı. Sonra saçlarını kuruttu. Önce olan olay banyo yapması, sonra olan olay ise saçlarını kurutmasıdır. Önce ve sonra kelimelerini kullanarak dün gece yaşadığınız bir olayı anlatınız. Mesela ben önce e, çayımı içtim, yemeğimi yedim. Önce şöyle, önce yemeğimi yedim, sonra çayımı içtim şeklinde bir olayı anlatmış oldum. Siz de kendiniz bir olay anlatabilirsiniz. Hepinize iyi günler.